Merhabalar arkadaşlar, Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bayağıdır trendde olan güzel bir model anlatımı yapacağım. Şu şekilde e, model koyacağımız yeri ayarladım ben. Ara suyunu gösterip tekrar orayı da gösterip e, çiçek kısmına geçelim inşallah. Arasına şöyle bir şey yaptım. E, bir tanesini de birlikte yapalım. Bir tane zürafa yapıyoruz. İçine geriye dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Şu şekilde iki tane pırpır yaptım. Ee, bir de arkadaşlar bugün hava kapalı biraz. Karanlık çıkabilir video ama şöyle anlaşılır gibi inşallah e, sizlere daha şey e, net bir görüntü gelir. Bakın şöyle ikisini bir topluyoruz. Birleştirdim. Burada yine aynı toplarken battığımız yere batarak tepe kısmına iki tane pırpır yapıyoruz yine. Pırpır yaparken de alttan dolarsanız kesinlikle kıvrılma olmayacaktır. Yani şu şekilde ister tek dolayın ister çift dolayın ama alttan dolayın. Üstten dolarsanız pırpırlarınız kıvrılma yapar. Şunun boyutunu bir ayarlayayım. <clears throat> Şimdi şu şekilde iki tane pırpır yaptım. Hemen alttan bir tane zürafa atlayıp ikinciye batıyorum. Şu şekilde yaptık. Bunu tabii ki siz biraz daha fazla da yapabilirsiniz. İstediğiniz ara genişliğini ayarlayabilirsiniz. Şurada on tane bırakmıştım. E, model e, birazcık bu tarafa meyilli olduğu için şimdi şu yapraklar da kapatacak. O yüzden bu tarafa da beş ya da altı tane zürafa yapıyoruz. Bir beş tane yapayım. Duruma göre altı tane de yapabilirim. iki, dört, beş tane oldu. Evet, altı tane yapalım arkadaşlar buraya. Eyvah, şu video çekerken bu ipin dolanması yok mu?
Evet, şöyle altı tane zürafamızı yaptık. Şimdi bir tane zürafa atlayıp ikinciye batıyorum. Burada çiçek yapacağımız yer için bir tane köprü oluşturuyoruz. Şu büyüklükte. Bunun içine geriye dönüyorum. Bakın şöyle ipimi en sona doğru asıltarak geriye döndüm. Bir tane pırpır yapalım. İçine geriye dönüyorum. Tekrar aynı battığım yere batarak buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi aynı dip kısmına tekrar iniyoruz. Bir tık uzun bırakarak iniyoruz bu sefer. Yine üst sıraya çıktık. Şimdi ben tek tek anlatıyorum. Bilenlere belki sıkıcı gelebilir bu. Ama hiç bilmeyen, yeni öğrenmek isteyenlere de gerçekten böyle anlatım faydalı oluyor. O yüzden idare edin. Bilenler atlayabilir buraları. Yine bakın aynı battığım yere batarak hemen bir tane daha pırpır yaptım. Dip kısmına yine bir miktar uzun bırakarak iniyorum. Üst sıraya çıkıyoruz. Çıkarken bu yaprağımız sola meyilli olduğu için sol tarafa asıltarak çıkıyoruz. Şimdi yine aynı yere pırpır yapıyoruz. Bunu yan tarafta şurada beş tane pırpır oluncaya kadar devam ettiriyoruz. Bakın beş tane oldu. Şimdi aşağı iniyoruz. Bitti artık yaprağımız. Şimdi çiçek koyacağımız yer için iki tane sinek kanadı yapıyoruz buraya. Bir tane küçük pırpır yaptım. İçine geriye dönüyorum ve aşağı iniyoruz. Bir tık yine ipimizi uzun bırakarak aşağıya iniyoruz. Aynısından bir tane daha yapalım.
Şu şekilde yaptık. Hemen bir sonraki zürafayı aşağıya iniyorum. Araya yine <clears throat> on tane zürafa bırakıp ara suyumu yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar yeşil kısmı. Şimdi hemen çiçeğinin yapımına geçelim. Evet, şu şekilde yaprak kısmımızı tamamladık. Şimdi ben turuncu renkle yapacağım çiçeğini. Siz yazmanızın içindeki tonlardan ayarlayabilirsiniz. Şuradaki yapmış olduğumuz ikinci sinek kanadından batarak başlıyorum. Bu tarafı uzun bıraktım. Hemen diğerine geçerek buraya bir köprü yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Şimdi dip kısmına bir tane sık iğne ile inelim. Bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Bu pırpırın içine geriye dönüyoruz. Biraz daha sola meyilli olaraktan şu şekilde. Buraya dört tane pırpır yapalım. Şimdi ben elim telefona değecek diye çok rahat yapamıyorum. İnşallah anlaşılır oluyordur. Şöyle dört tane pırpır yaptık. Şunu kesebilirim. Bakın burada yine şu dördünü bir topluyoruz iğnemize. Şöyle. Şu ipimizi bu taraftan, bunu da alttan dolayarak hepsini bir birleştiriyorum. Daha sonra dip kısmına iniyoruz. Çok aşırı gerdirmeden şu şekilde indim. Hemen bir tane daha pırpır yapıyorum. Şu ilk yapmış olduğum pırpırla aynı boyda olacak şekilde bir tane daha pırpır yaptım. İçine geriye döndüm. Buraya dört tane pırpırımızı yapıyoruz.
dört tane pırpır yaptım. Yine bakın tek tek topluyorum. Önden, yani kendimizden olan taraftan tek tek topluyoruz. Şunu üstten, arkadakini de alttan dolayarak birleştiriyoruz. Şöyle yaptık. Dip kısmına yine ilk başta nasıl indiysek aynı eşit şekilde ayarlayarak iniyoruz. Bunu beş tane oluncaya kadar devam ettireceğiz. Aynısı zaten. Videoyu fazla uzatmayalım. Ben burayı beşe tamamlayayım. Şöyle beş taneye tamamladım arkadaşlar. Bakın çok tatlı şeker bir model. Turuncu da çok yakıştı gerçekten. Güzel uydu. Dip kısmına yine iniyoruz. Aynı boyda ayarlamaya özen gösterelim. Şu şekilde yaptım. Bunu yine burada kesmeyip şu en başta başlamış olduğumuz yere sabitleyelim. Daha düzgün olur. Eyvah, koptu. <laughs> Çok asılırsam böyle olur. Neyse, olabilir. Bazen ipler kopuyor. Bize de kopuyor yani, gördüğünüz gibi. Çok nadir de olsa. Bu şekilde zaten orada kesecektim ben. Şimdi diğerini de yapayım. İkisine de bir bakalım şöyle. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmişi de bu şekilde oldu. Gerçekten ben çok beğendim. Hani yapmayı düşüneceğim modellerden birisi oldu diyebilirim. Şöyle göstereyim daha yakından. Havanın biraz da kapalılığına uğradık bugün. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Güzel, gerçekten gösterişli, hem de çok zor olmayan bir model. Rengarenk yazmalara göre uyarlayabilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir model olur. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.